Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir piyasa analiziyle beraberiz dostlar. Şimdi son durumu birlikte değerlendirelim. Ne oldu, ne bitti hocam, ne olacak, ne bitecek? Altcoin'ler ne olacak? Bitcoin'de bir yükseliş var ama altcoin'ler nereden baksan yerinde sayıyoruz demeye bile insan utanıyor. Yerinde bile saymıyorlar. Evet, yüz on beş bin sekiz yüz direnci kırıldı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz, size önemli kırılımları Twitter'dan, Telegram'dan bildiriyorum. Buradaki kırmızı kutunun altında bir kapanış yapmadığımız sürece piyasa adına korkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Neresi, nereye denk geliyor? yüz on beş bin bandı. Hani gelir yüz on dört sekiz yüz, yüz on dört beş yüz buralar falan denenirse hani çok fazla panik, endişe yapmayın. Normaldir. Ama önemli olan işte yüz on beş binin altında kapanış yapmaması arkadaşlar. Bitcoin'in önemli olan bu. Bunu yapmadığımız sürece çok büyük bir panik, panik yok piyasada. İlk hedefimiz yüz yirmi bin dolar, daha sonra yüz yirmi üç bin dolar. Yani bir anda böyle yüz yirmi bin dolar gelir gelmez. Yani düşe kalka arkadaşlar böyle. Yani bu hareket normal ama gelir böyle altında kapanış falan yaparsa işte bu sıkıntı arkadaşlar. Bu olmadığı sürece çok korkacak bir şey yok. Şimdi aylık kapanışa geçeceğiz. İşte Ekim ayları, Ekim ayları deniliyor. Ekim ayına, Oktober ayına, Oktober ayına Oktober ayı deniliyor. Yükseliş ayı deniliyor. Mesela ama burada ben şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Twitter, Telegram'da da biraz gezdim. Kim ne diyor, ne yapıyor, yorumlar ne, insanlar ne durumda falan böyle biraz bunlara baktım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, Ocak Şubat aylarında biliyorsunuz herkes rally bekliyordu, ben dahil ki yanıldım bu konuda. Sizden de defalarca özür diledim. Yanıldı, insanların yüzde doksan beşi yanıldı. Sonra yaz ayları düşüş ayı deniliyordu. İşte ne oldu? Yaz ayında yükseldi. Şimdi herkes tekrardan bir yükseliş falan filan diyor. Bunu unutmayalım bakın. Bunu unutmayalım. Ee, piyasa e, herkesin beklediğinin tam tersini yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Yani yazın düşüş diyorsun, yükseliyor. Ee, işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan rally ayı diyorsun. Deli gibi aşağı çakılıyor altcoin'ler falan. Ama birazdan konuşacağız zaten. Şimdi e, şöyle baktığımızda dört ay yeşil yakıp ayı piyasasından çıktıktan sonra dört ay yeşil yakıp bir ay kırmızı. Ondan sonra arkadaşlar iki ay yeşil yakan bir Bitcoin vardı karşımızda. Daha önceki işte iki bin yirmi dörtün gene Eylül aylarında güzel üç aylık bir e, yeşil yaşadık. E, şöyle hemen geçmiş rallilere de bakalım. Geçmiş rallilerde işte iki, dört, altı aylık bir yeşil sezon yaşadık. Çok güzeldi. E, böyle baktığımız zaman yani e, aylıkta şuradaki tepeyi açsak çok güzel olurdu. yüz, bak yani şunu açsak çok iyi olurdu. Ben hani böyle aşacak gibi oldu falan, son beş on gün kala düşürdüler. A B D kapanma, hükümetin kapanma haberleri var. Bunları konuşacağız. yüz on beş bin beş yüzün üzerinde bir aylık kapanış tadından yenmezdi. Ciddi anlamda tadından yenmezdi. Çok iyi olurdu ama yapmadılar. Yani kötü iyi olan yanı ne? Şurada da yapabilirlerdi. yüz sekiz binin altındaki aylık kapanış da çok kötü olurdu. Bunu da yapmadılar. Aylık kapanış geldi. Ekim ayıyla birlikte piyasa yukarı yönlü döndü arkadaşlar. Güzel oldu. Günlük olarak da zaten şöyle baktığımızda şu an bahsettiğim o destek dirençleri takip edebilirsiniz sizler de.
Ee, şuradaki alçalan kamayı daha önce bahsetmiştim. Bunun kırılımı geldi. Ya bunun hedefi de ortalama eski zirve alanı gözüküyor. Bu da kulağımızda dursun. Onun dışında şöyle E M A Ribbon'a da bir bakmak istiyorum haftalıkta vesaire. Günlükte tekrar E M A Ribbon'un üzerindeyiz. Bu çok güzel Bitcoin adına. Haftalıkta zaten hiç altına kırmadık. Bu da çok güzel. Aylıkta ise deli dehşet gidiyor yani. E M A Ribbon doksan binlerde. Hani şurayı bir denemek istese bizim canımız çıkar büyük ihtimalle. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ee, şöyle bir U S D T dominans, Bitcoin dominans falan bakalım onlara. Ondan sonra arkadaşlar şöyle Ethereum ayının geçmiş performanslarını, Bitcoin'in aylık geçmiş performanslarını bunlar bir değerlendirelim birlikte. Ee, çünkü Ekim ayı, Oktober ayını October ayı diyorlar. Değil mi? Onun dışında arkadaşlar şöyle U S D T dominansa bir gelelim. Günlükteyim. Ee, bir önceki videoda bahsetmiştim sizlere. Şuradaki dört yetmiş üç seviyesi kırılmadığı için çok şanslıyız. Ve şu an tekrar kritik bir desteğe geldi. Yani şöyle söyleyeyim. Bitcoin'in yüz on beş bin dolar üzerinde tutunması lazım. yüz on altı bin dolar. Ee, şuradaki kırmızı kutuyu artık aşağı doğru deli dehşet delmesi lazım U S D T dominansın. Çünkü sıkıntılı olan du-, şunun durum şu. E M A Ribbon Golden Cross verdi. Şu an retest yapıyor olabilir U S D T dominans. Bunun olmaması için U S D T dominansın dört kırk altında kapatması lazım. U S D T dominans dört kırk altında kapattığı zaman ciddi olun. E, ciddi olun diyorum. Zaten herkes ciddi burada. Emin olun çok rahatlayacağız arkadaşlar. Çok rahatlayacağız. Bitcoin dominans altmışlara dayandı neredeyse. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle ya Bitcoin dominans ortalama arkadaşlar bakın e, Temmuz ayından iki bin on beş Temmuz ayından iki bin yirmi beş Temmuz ayından beri Dead Cross'u verdi E M A Ribbon ve düşüyordu. Ve arkadaşlar son iki üç haftadır ilk kez, yani aslında bu dört üç dört aylık zaman diliminde ilk kez E M A Ribbon'un üst bandını denedi ve üzerine atamadı. Ya burada da şöyle elli sekiz arkadaşlar bakın elli sekizin elli, elli sekiz elli Bitcoin dominans elli sekiz elli, U S D T dominans dört kırk. Buraların altında kapanış yapması lazım bunların. Aksi halde yükselişi yükselişi unutun. Yükselişi yükselişi unutun. Ya bizim içimizden geçerler. Yani buraların altında kapanış yapmaları lazım. Böyle bir kapanış geldiğinde ben de sizlere zaten Twitter'dan, Telegram'dan yazıyor olacağım arkadaşlar. Bu arada Telegram haber kanalımıza katılmayanlar varsa katılsın arkadaşlar. Önemli haberleri buraya atıyorum, yorumluyorum. E, olumlu olumsuz. Katılmayanlar katılsın. Sabit yorumda link var. Dolayısıyla bu Bitcoin dominanstaki bu kırılım önemli. U S D T dominanstaki bu kırılım önemli. Onun dışında kimsenin bahsetmediği piyasada kimse bahsetmedikçe benim de haz aldığım Ethereum B T C paritesi. Burada da mesela e, günlük grafikte bakıyorsun E M A Ribbon arkadaşlar şöyle altına doğru kırdı. Tekrardan bir yani sıfır kırk yani hani şurada E M A Ribbon'ın üzerine atması sıfır otuz, sıfır sıfır otuz yedileri gösteriyor ama düşen trendin kırılması lazım. sıfır sıfır kırk yani biz altcoin'lerin yükselmesini istiyorsak Tarihi Ethereum B T C paritesindeki bu düşen trend ortalama iki bin yirmi bir yirmi iki yılından gelen üç dört yıllık düşen trendin kırılması lazım arkadaşlar. Bakın piyasada bunu size kimse söylemiyor. Ethereum B T, B T C paritesinde üç dört yıllık düşen trend var. Bu trend kırılmadan bizim altcoin'lerimiz maalesef yükselmeyecek. Yani iki iki daha dört bu trend kırılmadan altcoin'ler yükselmeyecek. E, güzel olan durumu ne? Güzel olan, size en güzelini söyleyeyim bak. Hani ben birazdan daha pozitif konuşacağım. E, temel dayanağım şu arkadaşlar. Ethereum B T C paritesi iki bin yirmi üç Haziran ayından beri, hani şuradan da alırsan aslında iki bin yirmi üç Nisan ayından beri Dead Cross'tu E M A Ribbon ve ilk kez Golden Cross'a haftalıkta dönmek üzere. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Ya benim için artık Ethereum adına sıfır sıfır otuz üç, yani şu an güncel, e, Ethereum B T C fiyatı sıfır sıfır otuz altı. E, yukarı yönlü sert kırılmanın gelmesi için de sıfır sıfır kırkın kırılması lazım. sıfır sıfır otuz üçün sıfır sıfır otuz ikinin altında Ethereum B T C kapatmadığı sürece Ethereum adına, altcoin'ler adına olumsuz olmaya gerek yok arkadaşlar. Tamam mı? Onu da söyleyeyim. Ve artık zaten ne yaşanacaksa yaşanması lazım. Ee, biliyorsunuz dün Trump A B D hükümetinin kapanacağından falan bahsetti. Yani bu kapanma olayı şöyle arkadaşlar. A B D tabii yani bunun detayları falan ileride belli olur da kabataslak anlatıyorum eğer böyle bir şey gerçekleşirse. Yani ba-, belli başlı bütçe açıklarından, borçlardan dolayı arkadaşlar hükümet, e, gereksiz harcama olarak gördüğü kurumları, e, insanları ücretsiz izne çıkara-, çıkararak arkadaşlar böyle bir tasarruf tedbiri gibi bir şey. E, burada da, e, Trump Powell'ı suçluyor çünkü faizleri indirmediği için. Powell Trump'ı suçluyor çünkü gümrük vergilerini getirip enflasyonu tetiklediği için vesaire. Herkes böyle birbirini saçma sapan bir suçlama şeyi var arkadaşlar. İki hafta sonra enflasyon verisi gelecek. O çok önemli olacak. Onu yakın, yakınlaştığında konuşuruz zaten. Böyle çok saçma bir durum var. Şimdi A B D'nin arkadaşlar mesela A B D para basıyor bak. A B D'nin para basma konusunda sıkıntı yok. U S M ikiyi açıyorsun. Bak A B D para, e, Federal Para Rezervi yirmi, iki bin yirmi birdeki zirvesi, iki bin yirmi ikideki zirvesi arkadaşlar yirmi bir trilyon dolar. Sonra bu yirmi trilyon dolara kadar gidiyor parasal sıkılaşma, Fed'in faizleri yükseltmesi falan. Şimdi yirmi iki trilyon daha yüksek seviyede. Ama hemen şurada Fed'in elinde tuttuğu toplam varlıkların parasal gevşeme, parasal sıkılaşma durumuna bir gelelim arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan açayım. Neredeydik? Sildim mi onu? Yok, silmemişim. Tamam. Heh. Bak geliyorsun buraya. Bak iki bin yirmi iki Nisan ayları dedim değil mi? Burada da iki bin yirmi iki gene Nisan aylarında arkadaşlar burada bir zirve yaşanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Zirve yaşanıyor. Ondan sonra arkadaşlar bak parasal sıkılaşmayı görüyorsun değil mi? Parasal sıkılaşmayı görüyorsun. Hala parasal sıkılaşma devam ediyor arkadaşlar. Maalesef parasal sıkılaşma devam ediyor. Böyle bir saçmalık var.
Faizleri indiriyorsun. Geçen yılda zaten yıl sonuna doğru faiz indirimleri bizi çok güzel fiyatladı. Yukarı doğru götürdü. Para basıyorsun ama parayı basılan para sana bana gelmiyor. Basılan para insanlara gelmiyor. Fed'in elinde kalıyor. Parasal sıkılaşma devam ediyor. Bu da mesela A B D için sürdürülebilir bir ekonomi değil. Ya bu işin elinde sonunda zaten kaçarı yok arkadaşlar. Bu parasal gevşeme bir şekilde öyle ya da böyle gelecek. Ama asıl mesele ne zaman? Ne zaman? Bunu bilen yok işte. Bunu bilen yok. Benim tahminim bu yıl Ocak Şubat aylarında Trump'ın seçilmesi, söz vermesi, sözlerini yerine getirmesi için işte e, para basması, basılan paraların halka yayılması. Sonuçta yeni başkan olmuşsun. İnsanların zenginleşmesini, insanların seni desteklemesini, daha çok desteklemesini istersin değil mi? Ama gerçekleşmedi. E, e, Powell'a da zaten Trump da zaten bunun farkında ve sad- sürekli Powell'ı suçluyor. Diyor ki bunun sorumlusu Powell diyor. Powell'a dönüyorsun, bunun sorumlusu, yani birebir demiyor tabii de alttan alta Trump diyor. Ya böyle saçma sapan bir döngünün içerisine girdik, belirsizliğin içerisine girdik. Ama artık kriptoda ne olacaksa olup bitmesi lazım. Olup bitmesi lazım arkadaşlar. Yani diğer güzel bir şey daha söyleyeyim ben size. Bitcoin dominans, U S D T dominans, U S D C dominansın grafiğinde baktığımızda haftalıkta E M A Ribbon arkadaşlar, bak haftalıkta bak haftalıkta söylüyorum. E M A Ribbon arkadaşlar iki bin yirmi iki Mayıs ayından beri ilk defa dead cross vermek üzere. Henüz vermedi ama büyük ihtimal verecek gibi işte. Yani bu verecek gibi diyorum ya. Hani ne olup olması gerekiyorsa olması gereken dönemdeyiz şu bir iki aylık süreçte. Yani evet, Ekim ayından biz de yükseliş bekliyoruz. Kasım ayının güzel geçmesini bekliyoruz. Ekim ayının ilk belki e, ortası olur veya ilk on on beş günü olur. Biraz piyasaların, altcoin'lerin daha salınması, insanlara korku vermesi, ondan sonra yukarı gitmesi. Ethereum'un ise B T C'nin işte yüz otuz bin lira falan geldiğinde yukarı gitmesi tarzında benim de beklentim var ama işte asıl beklentilerimin e, temel dayanıkla, dayanak noktalarını gösteriyorum. Bitcoin dominansta kritik nokta, U S D T dominansta kritik nokta, onun dışında E M A Ribbon'da kritik nokta. Ee, yani hepsi kesişiyor yani. Anlattıklarımın hepsi birebir kesişiyor. Yani ya hero ya merro diyoruz ya, tam o aşamadayız ve inşallah arkadaşlar biz burada hero kısmında, kahraman kısmında oluruz. Şu parayı kazanırız, şu piyasadan defolup gideriz. <coughs> Ondan sonra total iki Bitcoin harici Ethereum dahil altcoin'lerin bulunduğu grafikte bir çanak kulp formasyonu var. Tamam, çanağın hedefi gelmese bile şurada bir kulpun formasyonu, yani bir nokta altmış yedi trilyon, hatta şöyle eski zirvelerle aldığımda bir nokta yedi trilyon dolar üzerindeki kapanışlar en azından bizi iki trilyon, iki buçuk trilyon buralara götürse bizler için ciddi anlamda ilaç olur arkadaşlar. Bakın yani evet, Bitcoin geldi yüz otuz beş, yüz yirmi beş bin lira dayandı on beş bin dolarlardan. Ama bakıyorsun total iki dediğimiz işte Bitcoin haricindeki altcoin'ler arkadaşlar, yük, yani saçma sapan altcoin'ler haricinde ya da spesifik bazı altcoin'ler haricinde doğru düzgün bir yükseliş yok. Bunun en belirgin gösterici de total iki ya da total üç ya da otur dominans ya da otur B T C. Bak tam zirveye geliyor, red yiyor. Yani tam böyle altcoin'lerde güzel bir sezon yaşatmıyorlar. Yani hani hep tadında bırakıyorlar. Yani tat, gerçi bu tadı değil, tatsızlığı Yani. Mesela bakıyorsun o tür o tür grafiği arkadaşlar, işte büyük market cap'li altcoin'leri ilk on on beşti sanırım. Çıkardığın zaman elinde kalan iki bin yirmi bir rallisinde bu dört yüz doksan milyar dolarmıştı. Şu an üç yüz milyar dolar. Ya burada da doğru düzgün bir yükseliş yok ki iki bin yirmi birden bu yana inanılmaz sayıda altcoin'lerin sayısı arttı. İnanılmaz derecede. Yani yaşanması gerekiyor. Bu piyasanın bize bir yükseliş vermesi gerekiyor. Şimdi şey de var. Şimdi, ya gerçekten hani o, her şey o kadar belirsiz ki. Çünkü A B D ekonomisi belirsiz şu durumda arkadaşlar. Yani mesela geçen hafta bol bol F E D üyesi açıklama yaptı biliyorsunuz. Yani genelinde dedikleri şuydu. Yani e, parasal sıkılaşma bizim tahminimize göre işte iki bin yirmi altının ikinci, üçüncü çeyreğinde falan olacak. Ama bilemiyorsun. Bir veri geliyor, onlar da fikir değiştiriyor. Çünkü onlar da emin değil. Yani belirsiz. Piyasalar belirsiz. E, maalesef. Bu belirsizliği de kim seviyor? Altın seviyor yani. Altın deli gibi gidiyor. Niye? Piyasalar belirsiz. A B D ekonomisi belirsiz. Altın belirsizliği sevdiği gibi deli gibi gidiyor. Bizim piyasada bir şey olsa da düşse modunda yani, saçma sapan takılıyor. E, bu arada dün e, bizim kripto analiz Ulvi Hoca da mesela yazmış Twitter'da, altınla işte Bitcoin'in arasındaki farkın kapanabilmesi için ortalama yüzde yirmi ikilik bir Bitcoin yükselişi lazım tarzında. E, o da hemen hemen yüz otuz bin, yüz kırk bin lira falan tekabül ediyor. yüz otuz beş yüz kırk lira. E, genelde bu fark kapanıyor. Zaten şunu unutmayın. Bitcoin'in rakibi altın. Yani şimdi şey diyebiliriz. Her ne kadar bu piyasaya sövsek de saysak da arkadaşlar. Sövsek de saysak da. Yani şöyle bakın. E, iki bin yirmi üç yılında iki bin, iki bin yirmi üç yılında yani iki yıl önce buradan, hatta iki bin yirmi altıya girmek üzereyiz. üç yılda üç yılda on, işte on sekiz bin dolarda, hadi on beş bin dolar, on sekiz bin, yirmi bin dolarda, yirmi bin dolardan yüz yirmi bin dolara gelen, yani ortalama paranı beşe altıya katlayan bir ürün var yani burada. Ama tabii ki bu altcoin'lere ya da Ethereum'a ya da bazı şeye yansımadı. Ee, yani bu da bir gerçek arkadaşlar. Dediğim gibi Ethereum B T C'deki bu kırılım önemli. Size önemli kırılımlardan bahsettim. Şimdi gelelim şu geçmiş aylık döngülere. Şimdi arkadaşlar şurada Bitcoin'in geçmiş e, ay çeyreklik performanslarını görüyorsunuz. Birinci çeyrek, ikinci pe-, çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek. Her üç ayı bir çeyrek olarak düşünün. Şu an biz son çeyreğe girdik. Genelde Bitcoin işte bakalım iki bin on üçten beri bir, iki, bir, iki, üç, dört tane kırmızı yakmış. Onun dışında arkadaşlar geriye kalan e, sekiz ay, dokuz ay yeşil yakmış. Bu güzel bir şey. E, çeyrek olarak bahsediyorum. Son üç aylık zaman dilimini esas alıyor burada. Gene <coughs> pardon. Şöyle arkadaşlar hemen şeye gelelim. Ete-, Ethereum'a bakalım mesela. Ether, Bitcoin'in aylığına bakalım bir. Aylık olarak da Bitcoin Ekim aylarında sadece dört ay kırmızı yakmış tarihinde arkadaşlar. iki bin on birden bu yana işte iki bin on bir, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki. dört ay kırmızı yakmış. Onun dışında full yeşil. Ee, o hat, yok yok pardon, ben Kasım ayına bakmışım. Yok gene burada da dört, dört, dört ay. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on sekiz. Yani gene baktığında Kasım ayında da geçmiş, Kasım ayında da geçmiş, Ekim aylarında da sadece dört aylık geçmiş yıllarda bir kırmızılık var Bitcoin'de. Onun dışında hep yeşil.
Ama burada şunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Ethereum ne yapacak yani? Bizim altcoin'ler Ethereum'u bekliyor. Bu aşikar yani. Ethereum'un deli de dehşet Bitcoin gibi yükselmesi lazım ki altcoin'lerde bir para girişi olsun. Ha, ya burada bakın arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum. Borsalar ya dünyanın en dolandırıcı piyasasındayız. Bak Alpine diye bir coin, sen nesin, necisin, nereden geldin, nereden çıktın belli değil. Tamam mı? Bir anda tutuyor bak, tutuyor abi üç gün içerisinde, üç dört gün içerisinde sıfır kaçtan ya sıfır yedilerden sıfır altılardan yani on beş on altı dolara gidiyor. Yani deli dehşet parayı katlıyor. Bak bir, bir iki saat içerisinde bir dolara iki dolara düşüyor. Ya dünyanın en dolandırıcı piyasasındayız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bak bunu size kimse söylemez. Ben dahil bu piyasada kimseye güvenmeyin. Kendiniz araştırın. Beni dinliyorsan git beş altı kişiyi daha dinle. beş altı kişiyi daha oku. Kendi kararını kendin ver. Bu piyasa abi Binance borsasının coin'i yani al. Dünyanın en büyük borsasının coin'i insanları nasıl çatır çatır dolandırıyor. Ya bu sadece bir örnek. Bunun gibi nice örnekler var. Adam delist haberi açıklıyor. Coin deli dehşet yükseliyor coin'ler yani. Yani böyle saçma bir piyasadayız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dünyanın en dolandırıcı piyasası burasıdır. Kimse bunu inkar etmesin. Teknoloji, meknoloji bunlar bir yere kadar kardeşim. Al. Bu, bunun madem teknolojisi yoktu niye on yedi dolara kadar on altı dolara kadar gitti? Madem teknolojisi vardı bu niye on beş dolardan bir dolara iki dolara düştü değil mi? Yani ya bak bunu size kimse söylemez. Çok net söylüyorum. Ben dahil bu piyasada kimseye güvenmeyin. Kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Kendi yol haritanızı kendiniz belirleyin. Bu kadar arkadaşım, bu kadar. Yani yapacak bir şey yok. Ben sana olanı söylüyorum. Al dünyanın en güvenilir, en büyük borsası dediğim Binance borsasının sana yaptığı dümen burada. Yani neyse, Ethereum'a gelelim. Ethereum'da mesela geçmiş aylara baktığımızda arkadaşlar, ya mesela işte yani yükselişler var, yükselişler var ama Bitcoin iki kadar sert yükselişler değil arkadaşlar. Bizim temennimiz buradaki yükselişin Bitcoin kadar sert olması. Biz çünkü artık Ethereum'un gitmesine ihtiyacımız var. Videoyu da çok mu uzattık ya? Oo, bayağı uzatmışız videoyu. Neyse bayağı sohbet ettik. Güzel oldu. Buraya kadar eğer dinlediyseniz, katlandıysanız çok teşekkür ediyorum. Yorum atıp like atıp bana destek olursanız memnun olurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.